Hayatınızın bir anda kabusa dönüştüğünü hiç düşündünüz mü? Her şey yolunda giderken bir anda hayatınız alt üst olsa ne yapardınız? Bu sadece bir kaçış hikayesi değil. Bu hayatta kalmanın, zekanın ve cesaretin inanılmaz bir örneği. 15 yaşındaki Kara Robinson'un gerçek hikayesi. Şimdi her anını gerilimi iliklerinize kadar hissettirecek şekilde anlatacağım. 24 Haziran 2002, Güney Carolina'da sıcak bir yaz sabahıydı. Kara bir arkadaşının evindeydi. Bahçeye çıktı, sadece çiçekleri suluyordu. Basit, sıradan bir şey. Ama birkaç dakika sonra her şey değişti. Bir adam yaklaştı. Elinde broşürler vardı. Mahallede broşür dağıtan biri gibi görünüyordu. Normal, sıradan. Ama gerçek çok daha korkunçtu. Adam bir anda silahını çıkardı. Kara ne olduğunu bile anlamadan silah zoruyla arabaya bindirildi. Eller bağlandı, ağzı kapatıldı ve daha da kötüsü. Arabanın arka koltuğundaki bir plastik kutunun içine zorla sokuldu. Kara, o kutunun içinde karanlıkta, havasız bir şekilde saatlerce yol aldı. Dakikalar geçtikçe bu bir kabus değil, gerçekti. Sonunda bir apartmana getirildi. Gözleri açıldığında karşısında bir oda. Ellerinde kelepçeler, ayakları bağlı, ağzı bantlı ve karşısında soğuk bakışlı bir adam. Bu adamın adı Richard Evonitz'ti. Kara, o an hayatının en karanlık anında olduğunu biliyordu. Çünkü bu adam bir psikopat ve bir seri katildi. Evonitz, Kara'yı saatlerce esir tuttu. Ona defalarca saldırdı. Ama Kara pes etmedi. Korkusuna teslim olmadı. Tam tersine hayatta kalmak için inanılmaz bir plan yapmaya başladı. Etrafındaki her detayı ezberledi. Evin içindeki ilaç şişeleri, buzdolabındaki notlar, radyoda çalan müzik, hepsini aklına kazıdı. Çünkü Kara şunu biliyordu. Eğer buradan sağ çıkarsa bu bilgiler adamın sonunu getirecek. 18 saat boyunca en ufak fırsatı bekledi. Adamın uyumasını. Ve sabah saatlerinde Richard Evonitz yorgunluktan uykuya daldı. Kara için hayatının en kritik anı gelmişti. Ellerindeki kelepçeyi dişleriyle gevşetti, ayak bağlarını çözdü. Sessizce kapıya doğru ilerledi. Her adımında kalbi göğsünden fırlayacak gibiydi. Ama sonunda apartmanın kapısından dışarı fırladı, yolda gördüğü ilk araca atlayıp yardım istedi. Polisler hızla harekete geçti. Kara'nın verdiği inanılmaz bilgiler sayesinde Evonitz'in evi bulundu. Ve içeride korkunç gerçekler ortaya çıktı. Bu adam sadece bir sapık değildi. Richard Evonitz soğukkanlı bir seri katildi. Daha önce 3 genç kızı öldürmüştü. Kara kaçmasaydı belki daha fazla kurban olacaktı. Evonitz kaçtı ama polisler peşini bırakmadı. Günler süren kovalamaca ve sonunda Florida'da sıkıştırıldığında yakalanacağını anlayan Evonitz teslim olmak yerine kendi canına kıydı. Böylece Kara'nın cesareti ve zekası bir seri katilin karanlık planlarını bitirdi. Peki Kara'ya ne oldu? O sadece hayatta kalmadı. Hayata tutundu. Bugün bir kahraman, mağdurların sesi.
Kolluk kuvvetlerinde çalıştı, mağdur savunucusu oldu, binlerce insana ilham veriyor. Hikayesi belgesellere, filmlere konu oldu. Çünkü bu hikaye bir gerçeği kanıtlıyor. En umutsuz anlarda bile soğukkanlılık ve cesaret hayat kurtarır. Şimdi size soruyorum. Siz böyle bir durumda olsaydınız ne yapardınız? Panikler miydiniz? Yoksa Kara gibi sakin kalıp kurtuluş planı mı yapardınız? Yorumlara yazın. Çünkü cevabınız düşündüğünüzden daha önemli olabilir.